Abi ilk defa abone oldum. Ben de yazabileceğim artık. Hoş geldin kardeşim. Hoş geldin. Bir de şunu yapalım ondan sonra oyuna geçelim. İnteraktif hikaye yapmış Light Edit. Bu video 8 kişilik yayıncı grubunun tatil için gittiği Amerika'da arınma Gecesi'ne denk gelmesiyle birlikte başlarına gelen olayları konu alan ve her video sonunda yapacağınız seçimlerle hikayeye şekil vereceğiniz birilerini kurtarıp birilerinin ölümüne sebep olacağınız bir interaktif hikaye videosudur. Artı 18 gibi görüntüler yoktur. Hepsi hayal ürünüdür. Toplam 41 bölüm bulunmaktadır. Haydi bakalım. Hayatın monotonluğundan sıkılan bir grup yayıncı, hem izleyenlere farklı içerikler sunmak, hem de kafalarını dağıtmak amacıyla Amerika'ya tatile gitmeye karar verdi. Tamam. Kendileri için en uygun oteli internetten buldular. Bulduk. Otelin hem şehir merkezinde hem de doğayla iç içe olan bir konumda yeri bulunmaktaydı ekip aralarında konuşup kalacakları yere karar verecekti. Orman evi ile devam edecekmiş hikaye. Uzun ve yorucu bir yolculuğun ardından Amerika'ya varmış, rezervasyon yaptırdıkları orman evini yerleşmişlerdi. İsmail hem evi göstermek hem de sohbet muhabbet etmek için yayın açmaya karar verdi. Selamun Aleyküm Çetin! Bu ne anlıyor? <laughs> Dostlarım, yoldaşlarım, kardeşlerim, merhabalar. Fakat yayın açtıktan kısa bir süre sonra chatten uyarılar gelmeye başladı. Amerika medyasının her yerinde son dakika haberleri geçiyordu. İki hafta sonra yapılacak olan arınma gecesi bu geceye çekilmişti. Arınma gecesi mi? This is your emergency broadcast system announcing the commencement of the annual purge sanctioned by the US government ülkeye giriş çıkışlar bir geceliğine tamamen kapatılmıştı. Ekip her ne kadar büyük bir şok geçirse de Tövbe yarabbi ne oluyor lan? Bıra! Bıra! Ormanda bulundukları için bir zarar görmeyeceklerini düşündüler. Ama yine de her ihtimale karşı evin tüm kapı ve pencerelerini kilitlediler. Saatler 12'yi gösterdiğinde Arınmayı başlatan siren çalmaya başlamıştı. Ne oluyor lan? Her şey normal ilerliyordu ki yaklaşık bir saat sonra dışarıdan Help me, please. ''Alma alma alma biz bunu izledik. Kimseyi alma kardeşim.'' Help me. diye sesler duymaya başladılar. Camdan baktıklarında eve doğru yaklaşan bir adam gördüler. Çok geçmeden adam evin kapısına gelmiş ve ''Yardım edin.'' diye kapıyı çalmaya başlamıştı. Help me, please. Help me. Ekip tanımadığı bu adama yardım edecek miydi? kardeşim ben o evdeyim Arkadaşlar almayalım Almayalım ya böyle bir şey yok alma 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 kardeşim Alma diye ısrar ederdim o yüzden almıyorum Abi tanımadığım bir adamı ben niye pörç gününde içeriye alayım ya öyle şey mi olur Alma Böyle bir gecede yabancı birini ev almanın çok riskli olduğunu biliyorlardı Fakat bir yandan da adamın yardım çağrılarını duymaya devam ediyorlardı Help me please Help me Ya kesin kötülük yaptık diye öleceğiz değil mi? kendi aralarında bir oylama yapmaya karar verdiler. İsmail, Tukan, Çağrı, Oğuzhan ve Kemal adamı içeri alalım boyu kullandı ve tek rahat da adamı içeri almaya karar verdiler. Hepimize hayırlı olsun. Adam bir çetenin o ben ama yine almayalım dedim bak arkadaşlar almayalım dedim. Mandaki bazı evleri yağmalayarak buraya doğru yaklaştığını söyledi. Herkes bir anda endişelenmeye başlamıştı. Ne yapacakları hakkında bir fikirleri yoktu. Adam ya ışıkları ve perdeleri kapatıp sessizce bekleyelim belki bizi fark etmezler ya da evden ayrılıp bir sığınak bulalım dedi. Ekip kendi arasında tartışmaya başladı. Bir seninle bir buçuk senedir bir küslük var bizde. Sonra sen geldin, ben geldim, arayı bulduk. Fakat vakit daralıyor Çete eve gitgide yaklaşıyordu Işıkları kapatıp Sessizce bekleyecekler miydi Yoksa evden ayrılacaklar mıydı Yani Johnny şimdi ışıkları kapatıp beklersek Bunlar bu eve gelir Bence kaçalım Çok detaylı düşünmeye gerek yok Siktir olup gidelim Kaçmazsak bunlar evde bizi çiğ çiğ yer Değil mi arkadaşlar <laughs> Evden ayrılma fikri iyi bir fikir olmasa da Mert camdan baktığında ilerideki bazı evlerin yanlarını söyledi. Aynı durumun bulundukları evin de başına gelebileceğini düşünüp evden ayrıldılar. Yolda giderken adam bir sığınma kampı yeri bildiğini söyleyince oraya gitmeye karar verdiler. Yaklaşık iki saat sonra kazasız belasız sığınma bölgesine gelmişlerdi. Fakat güvenlik buranın sadece Amerika vatandaşlarına özel olduğunu söyledi. <laughs> çaresizce oradan ayrılan ekip iki sokak ileride elleri ve ağzı bağlı olan bir yaşlı çift gördü. Çiftin önündeki pankartta bizi öldür arkamızdaki evin sahibi o yazmaktaydı. Ayrıca önlerinde evin anahtarı ve bir çanta dolusu para vardı. Ekip yaşlı çifti alıp eve mi geçecekti yoksa çifti öldürecek miydi? Baba çifti vurmak bize yakışmaz. Yakışmaz oğlum. O nasıl vuralım? Olmaz. Hayır öldürmem ben çifti alıp eve girerim ben. Niye öldüreyim oğlum adamı ya? Öyle şey mi olur? Siz öldürün abi ben öldürmüyorum. Çifti alıp eve giriyorum. Ekip yaşlı çifte zarar vermek istemedi. Yapma yapma yapma, yapma yapma! Yapma! Bu yüzden çiftin ellerini ve ağızlarını çözüp hep beraber eve geçtiler. Yaşlı adam büyük bir yanlış yaptınız. Bu gece arınma gecesi. Oyunu kuramına göre oynamanız gerekir. Eee lütfen. dayı öyle şey mi olur ya git başkasını öldürt kendini. Dedi ekip ne olduğunu anlamadan büyük bir patlama yaşandı. Patlama sonucu tüm ekip hayatını kaybetti. Kimse kurtulamadı. Abi kuralına göre oynamak lazım arkadaşlar. Evden ayrılma fikri. Kuralına göre oynamak lazım saçmalamayın. Bir arınma gecesiydi. Ve kendilerini güvene almak, bir yere sığınmak için. Abi ya arınma gecesindeyiz. Şifte öldürmeye karar verdiler içinde iki mermi olan silahla çifti öldürdüler. Ardından anahtarı ve çantayı alıp eve geçtiler. Çok geçmeden kapı çaldı. Mert camdan baktığında kapının önünde bir zarf gördüğünü söyledi. Zarfı alıp içeride okumaya başladılar. Zarfta şunlar yazıyordu. İçeride 8 kişi olduğunuzu biliyoruz. Yaşlı çifti öldürerek oyuna dahil olduğunuzu. Oyunlar ayrılmak için ya bir saat içinde altı kişi getirin ya da bizim kurallarımızla oyunu tamamlayıp bu evin sahibi olun. Bu ne oğlum ya böyle oyun mu olur? Ekip başına bir bela aldığının farkına varmıştı. Ya oyunu kuralına göre oynayacaklardı ya da dışarıdan altı kişi bulup oyunu ve evi terk edeceklerdi. Oyuna başlayalım baba biz. Oyunu kuralına göre oynayalım. Kurallardan çıkmak yasak. Dışarıda hayatta kalmanın daha zor olduğunu biliyorlardı. Oyunu tamamladıklarında evinde sahibi olacaklardı. Bu yüzden oyuna devam etmek istediler. Yapılan anonsla çekmeceden 3 silah almaları, Ya kesin tek yiyeceğim ya! silahlarla dışarı çıkıp birer kişi öldürüp eve geri dönmeleri söylendi. Gecenin kanlı geçeceğini biliyorlardı. Arınma gecesinde oyunu kuralına göre oynayacaklardı. Fakat... Eray itiraz etmeye başladı. Bir dakika, bir dakika. Neden ben şu an oyuna giriyorum? Ne oyun oynamak istiyordu, ne de dışarıdan altı kişi bulmak. Girmeyeceğim. oynamayacağım. İtirazını devam ettirince kimsenin nereden geldiğini anlamadığı bir mermi yiyip yere yığıldı. <laughs> Nasıl lan <laughs> Herkes çok içindeydi. Bir anons daha yapılıp 30 saniye içinde 3 kişinin dışarıya çıkıp ilk görevi tamamlaması istendi. Mert, Çağrı ve Ferit silahlarını alıp dışarı çıktı. Mert gördüğü ilk kişiyi vurup eve girmeyi başardı. Çağrı ve Ferit o kadar şanslı değildi. Süreleri dolmuştu ve kimseye vuramamışlardı. Tam eve döneceklerdi ki kapının önünde vurulup hayatlarını kaybettiler. Ayda baba ekip dağıldı. Bir anons daha geldi. Oyunun ikinci turu için Mert'ten 3 isim söylemesi istendi. Dedim şimdi bak isim söyleyemeyeceğim. Bir şey düştü lan. Ne düştü Mert, arkadaşlarını da kaybetmenin üzüntüsüyle üç isim söyleyecekti. Şimdi dur, söyleyince ne oluyor? Söylediklerim dışarı mı çıkıyor? Oyunun ikinci turu için Mert'ten üç isim söylemesi istendi. Mert, arkadaşlarını da kaybetmenin üzüntüsüyle üç isim söyleyecekti. Üç isim mi? Koruyor muyum, öldürüyor muyum? Koruyor muyum? Ha, dışarı çıkacakların ismi. Baba, Tuğkan abi çıkmasın ya. <laughs> İkinci oyunu, Tuğkan abi çıkmasın. İkinci oyunun, Tuğkan abi evde kalsın. Çağrı ve Ferit'in ölümünden kendini sorumlu tutan Mert, seçeceği kişilerin başına bir şey geleceğini düşündü. Bu sefer, arkadaşlarını da kurtarmak için önce Oğuzhan ve İsmail'i, Sonra da kendi ismini söyledi. Bir anda... Ya ben böyle bir şey istemedim! <laughs> konfetiler patlamaya başladı. <laughs> Mert kendi ismini söyleyerek büyük cesaret testini geçmişti. Talentum arkadaşlarını da kurtarıp evin değerindeki 2 milyon dolara sahip oldular. <laughs> Bu gece eve gelen üçüncü ekiplerdi ve kimse ikinci turda kendi ismini bu üçlüye dahil etmemişti. Mert ise kendi adını söyleyerek büyük cesaret testini geçmişti. Kalan tüm arkadaşlarını da kurtarıp evin değerindeki 2 milyon doları sahip oldular. İyi iyi ekip parayı vurdu. <laughs> Kemal'in ayakkabı parası çıktı. <laughs> Vay be. Güzel oldu. <laughs> Burası iyi oldu canım. Sağlam çıktı. Peki diğer seçsek ne oluyordu? Mert bir mücadeleye daha girmemek için istemeye istemeye İsmail, Tuğkan ve Kemal'in ismini verdi. Yapılan anonsla İsmail, Tuğkan ve Kemal'in salonun ortasında bulunan halının üstüne geçmesi, Mert ve Oğuzhan'ın kenara çekilmesi söylendi. İsmail, Tuğkan ve Kemal halının ortasına geçtiği anda yukarıdan bir kafes sertçe aşağı düştü. Gong sesiyle evin tüm kapı ve pencereleri açıldı e ve eve vahşi köpekler görüşmeye başladı. Kafesin dışında kalan Mert ve Oğuzhan her ne kadar köpeklerle mücadele etmeye çalışsa da... Ben doğru seçmişim Johnny, doğruyu seçmişim. Vallahi doğruyu seçmişim. Hayatlarını kaybettiler. Arkadaşlarının gözlerinin önünde hayatlarını kaybetmesi sonucu İsmail, Tuğkan ve Kemal iyice kendilerini kaybetmişlerdi. Gongsi... Kemal'i göremedim lan Kemal buradaymış. ...sesiyle Tuğsen buldu. Son bir tur kalmıştı. Bu turda vahşi köpeklerden kurtulup üst kattaki balkona çıkmaları gerekiyordu. Bunu başardıkları an oyun son bulacaktı. Bu son turda yardımcı olması açısından iki bıçak veya bir poşet köpek mamasından birini seçmeleri istendi iki bıçak bir köpek maması ya burada aslında mantıklı olan bıçak hanım köpeği takır takır kesersin lan köpek maması ne iş yapacak al bıçağı ya Tavandan bir poşetin içinde iki bıçak aşağı doğru sarkıtıldı Köpekler hala kafesin etrafında İsmail, Tuğkan ve Kemal'e saldırmaya çalışıyordu İsmail ve Tuğkan bıçakları alıp kafese doğru saldıran köpekleri bıçaklamaya başladı Bir süre sonra salonda hiç köpek kalmamıştı kafesin üstünden atlayıp merdivenlerden yukarı doğru koşmaya başladılar. Fakat son bir köpek ufaktan koşarak gelip İsmail'in üzerine atlayıp İsmail'i öldürdü. ve Kemal kendini balkon atmaya başarmıştı. İkisi de oyunu tamamlayıp evin diğerindeki 2 milyon doların sahibi oldular. Ulan biz doğru, ben doğru şıkkı bitirdim mi? Ben doğru şıkkı bitirdim. Mert bir mücadeleye daha girmemek için dışarıda hayatta kalmanın daha zor. Biz şunu seçtik. Çağrı ve Aynen biz böyle bitirdik. Bir bakayım. Söyleyip söyleyerek. Biz şöyle bitirdik.